yollardan geçtik, zehir gibi sular içtik. Bir yanımızda ölüm, bir yanımız yar sevdik. Bir değil bin bir kere sırat köprüsünden geçtik. Cehennemde ne illetin ta göğsünü deldik geçtik. Bu yolda dönenler oldu mum gibi sönenler oldu. Yar göğsüne baş komadan vurulup düşenler oldu. Bu yolda dönenler oldu mum gibi sönenler oldu Yar gözüne baş komadan Vurulup düşenler oldu Bir sen Geride Bir sen kaldın Geride Ah artık gidiyor Hayat Yüreğim anlıyor Seni Artık susma Yorgun Allah! Çünkü de Cumhur İktidarına gerek diyorlar. Ya deli miyiz ki böyle bir Bu ülke 20 tane değil, 120 tane değil, 250 tane millet ve bile satılamaz.